Merhaba, ben diş hekimi Nazan Nur Arık. Bugün size yaptığımız gülüş tasarımlarını daha başlamadan önce görmemiz mümkün mü? Bunlardan bahsediyor olacağım. Evet, artık mümkün. Günümüz teknolojisinde yapay zeka teknolojileriyle beraber çıkan gülüş tasarımı programları sayesinde biz bitmiş haline yakın formları hastamıza gösterip onayını aldıktan sonra işlemlere başlayabiliyoruz. Peki bu prosedür nasıl ilerliyor? Şöyle ki ilk başta hastalarımızın taleplerini dinleyip muayenesini yaptıktan sonra dental dijital fotoğrafçılıkla uğraştığımız için bir fotoğraf kaydını alıyoruz. Bu fotoğraf kaydını sisteme yükledikten sonra hastamızın yüz şekline, göz hatlarına, mimiklerine, dudak hattına ve karakterine uygun bir gülüş tasarımı yapıyoruz. Bunu hastamızın onayını sunabilmekteyiz. Faydalandığımız bir diğer yöntem ise mock-up dediğimiz özel bir yöntem. Burada hastalarımızın muayenesinden sonra özellikle porselen lamina ile gülüş tasarımı yapacaksak eğer fotoğraflara ek olarak bir çene modeli alıyoruz. Yani bir çene ölçüsü alıyoruz. Bu model üzerinden hastalarımıza uygun gülüş tasarımını laboratuvar ortamında wax-up dediğimiz teknik ile hazırlıyoruz ve sonrasında hastalarımızın ağzına geçici materyaller ile uygulayarak bitmiş hallerini gösterebilmekteyiz. Tabii ki bu bitmiş haller yüzde yüz değildir ama hastalarımıza bittiği zaman aşağı yukarı ne olacağı hakkında bir plan ve bilgi sunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı gülüşler diliyorum.